Sonradan gelip neredeyse ilk onun içinde ilk haftalar yer aldım. Ama buna rağmen takımın bence sebepsizce beni yazması ve ardından ikinci dokunulmazlıkta yine beni yazması, üçüncü yine beni yazması beni biraz açıkçası motive olarak düşürdü. Survivor'a olan umudumu, keyfimi de biraz dibe çekti. Aslında Survivor'a her gelirken beni en çok zorlayacak kısmın ve hiç alışık olmadığım, aslında bana da uygun olmayan kısmın entrikalar, insan harbi, kuyu kazmalar, çeşitli oyunlar, yalan dolan, bu tür şeyler aslında beni en çok zorlayan durum. Bu benim hiç tarzımda yok. Yani bir çıkarım olacak vesaire diye insanlara bu şekilde çeşitli entrikalar yapmam, kimsenin üstüne basıp geçmem. Eğer gücüm yetmiyorsa, yenemiyorsam yenilmeyi kabul ederim, tebrik de ederim. Üstüne bir şekilde basıp ya da onu dibe çekip çeşitli oyunlarla öne geçmeyi hayatımda hiç yapmadım. Ama sonrasında her şeye rağmen çok iyi performansla sergilesek, ağzımla kuş da tutsam, %100 de oynasam yine potaya çıkacağımı bilmek beni açıkçası düşürdü, zorladı. Survivor'dan aldığım keyfi de yerle bir etti. Kin tutmak çok benlik değil. Uğraşmam da açıkçası. Yani bir insana yaptığından dolayı kin tutup da onu ciddiye almak bence ona iyilik. Allah herkesin gönlüne göre verir. Benim gönlüm rahat. Tabii ki kırmızı takımda fikir olarak, karakter olarak uyuşmadığım insanlar var. Bunu zaten belli ettim. Kırmızı takıma döneceğim ama mavi takımda hiçbir şekilde bu ters düştüğüm, uyuşmadığım bir insan yoktu. Hatta mavi takımda çoğu arkadaş potaya çıktığımda, yazıldığımda, beni moralsiz gördüğünde gelip moral veriyorlardı. Demek ki bir şeyler görmüşler, anlamışlar ki bana destek oluyorlardı. Yanlış ne olursa olsun her yerde yanlıştır. Kızgın olduğum birkaç kişi var. Biri Merve, biri Özgür, bir de Yunus Emre. <laughs> Ama Yunus Emre değişik bir karakter. Özgür 10 yıllık arkadaşım, beraber bir hukukumuz var. 10 yıldır abilerim, hocam derim, saygı duyarım. Gördüm ki burada çıkarları için ayağını kaydırmaya çalışan şuursuzlara yanaşıp o da bir şuursuz olmuş. Benim için bitti artık. Bence ne olursa olsun her zaman etik değerlerinizi korumanız lazım. O korumadı. Beni sattı, öyle söyleyeyim, çıkarları için. O yüzden artık benim için ne abi ne saygı duyduğum bir hoca. Merve'ye gelince çok şey var konuşacak ama çok fazla da uzatmayacağım. Hayatımda gördüğüm en garip, Net söyleyeceğim, en kötü kalpli, en çıkarcı, numaracı, tiyatrocu bir kadın. Atakan da beni yazmış, çıktıktan sonra öğrendim. Halbuki iyiydik, güzeldik. Ben de ona diyordum işte delikanlı adamsın, vicdanlı adamsın falan. Bir sebebi yoktu beni yazması için. Hatta Hilmi Cem ve Atakan geldikten sonra anlaşabildiğim insanlardan, nadir insanlardan birileriydi. Bundan sonra arkadaşız, dostuz dediğim bir insanı gidip bu şekilde yazmam, arkasından da böyle konuşmam. Bana garip geliyor. Belki insanlara normal geliyor. Ben anlamıyorum. Benim hayata bakış anlayışımda bu yok. Bu yüzden bu bana yanlış geliyor. Belki onlar diyecekler ki bundan dolayı işte bir insana küsülür mü, hayattan çıkarılır mı? Ben böyleyim. Ben hayatımda da küçük bir hata da olsa affetmem. Direkt gözüm kapalı şunu söyleyebilirim. Ogeday bir kere kesin. Çocuk gerçekten hakkını veriyor. Çok da çalışıyor, ciddiye de alıyor. Belli ki çalışmış, hatta 1,5 yıl falan Survivor'a hazırlandığını söylediler. Bence müthiş bir psikoloji. Tabii ki Nagihan da çok iyiydi. Hatta performans birincisiydi. Benim takım arkadaşım ve yol arkadaşımdı. İnşallah döner, yoluna devam eder. Bence Nagihan da bu dörtlünün içindeydi. Seda ve Nefise bariz iyiler. Mavi'den belki bir de Poyraz ve Damla bu gruba yanaşabilir. Her şeye rağmen tabii ki hani beklediğimi bulamasam da, bazı sistemlerim olsa da buraya gelmek, burada olmak çoğu kişinin hayali. Tabii ben de buraya 6 yıl sonra tekrar çağrıldığım için mutluluk duydum açıkçası. Tercih edilmek her zaman güzel bir sebep. O yüzden prodüksiyonun başındaki değerli büyüklerimize teşekkür ediyorum. Başta Acun abi olmak üzere.